Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, videomuzun konusu evde petek temizliği nasıl olur? Onun videosunu çekeceğim. Ee, arkadaşlar çok bir şey lazım değil. Elektrik süpürgesi, ufak tefek aparatlar, bir de uzun peteklerin arasına, radyatörlerin arasına girmesi için bir tane kıl fırça arkadaşlar yetiyor. İşte sudur, bezdir, ciftir, bunlar gerekli. Başka çok da bir malzeme gerekli değil. Şimdi arkadaşlar onun videosunu çekeceğim ama diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olup beğenebilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Başka ne videoları çekmişim kanalıma göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırım. Hep birlikte petek temizliği nasıl olur, yani radyatör temizliği nasıl olur evde, onun videosuna başlayabiliriz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi peteğimizi, yani şunu temizlemeye başlıyoruz. Ee, ilk başladığımız yer arkadaşlar peteklerin şu köşelerinden e, bakın başlıyoruz. Bir tarafta peteklerin vanaları var. Vanaları olan taraftan değil arkadaşlar. Bakın şöyle vanası olmayan yerden başlıyoruz. Hemen şu şekilde şöyle. Bakın arkadaşlar, bunu alttan şöyle itiyor, yani kendimize doğru çekiyoruz. Çektiğimizde bunu da hafif böyle yukarı, yani ben ilk başta çekişte bir denedim çünkü. Bakın kendimize doğru şöyle çıkartıyoruz. Bakın, ay bakın arkadaşlar, toz. Bunu buraya bırakıyoruz. Sonra arkadaşlar bu da geliyor zaten kendiliğinden. Eğer gelmezse hafif onu yukarı tıklatın arkadaşlar, çekiçle ya da keserle ya da penseyle. Bakın bu üstteki de sökülüyor. Bunları kenara koyalım. Yani bunları da cifleyeceğiz. Şu tarafa. Şimdi ben bir peteğimizin içini size bir göstereyim. Peteğimizin içi bu şekilde. Bakın şuraları falan tozlanmış. Zaten kış ayı da geldi. Hem ısıya da belki faydası olur peteklerin temizlenmesi, içindeki tozun, tolanın alınması. Bakın arkadaşlar, şöyle içinde pamukçukları görüyor musunuz? Küçük küçük pamukçuklar var arkadaşlar. Bakın. Aha. Şöyle. Şuraya atayım, nasıl elektrik süpürgesiyle çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bir elektrik süpürgesiyle e, içindeki tozu tolanı çekeceğim. Şimdi şuraya telefonumu koyayım bir. Evet arkadaşlar, şimdi elektrik süpürgesini açacağım. Ee, şöyle elektrik süpürgesinin şöyle aparatları var arkadaşlar. Nerede o? Bakın şu şekilde var. Daha farklı e, şeyleri de var. Her elektrik süpürgesinin aparatları var arkadaşlar. Böyle küçük küçük. Ee, onunla bir önce bir peteğin içini dışını bir çekeceğim. Şimdi biraz ses yapacak ama kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, altını, üstünü, sağını, solunu çektim. Şimdi çektikten sonra arkadaşlar şu bir fırça. Arkadaşlar ben bunu e, küçük bir maliyete e, aldım. Çok büyük bir maliyeti yok bunun. E, çok işe yarıyor. Ben bunu diğer peteğimde denedim. Bunun bir de inceleri varmış arkadaşlar. E, inceleri de çok işe yarar. Onu bulamadım. Bulsaydım onu da alacaktım. Ama o yüzden ben başka bir aparat yaptım. Şimdi, şimdi arkadaşlar ben bunu bakın şu aralara, bakın bu boş aralara böyle e, şey yapacağım. Bakın şöyle indireceğim. Hepsine tek tek bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle buradan ittiğim zaman alttan tutabiliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. İster böyle gelin baştan sona. Ama şöyle. Ama biraz zor oluyor bu. Ben o yüzden tek tek arkadaşlar bu şekilde buradan gönderiyorum. Alta değdiği zaman bırakıyorum. Yani bunu buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bütün pamukçuklar, tozlar gidene kadar yapabilirsiniz. Bakın sesi duyuyorsunuz zaten. <laughs> Tık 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 tık. Bakın aşağıya da zaten tozlar dökülüyor arkadaşlar. Belki kışın evinizin daha çok e, ısınmasına da faydası olur. Bilmiyorum onu. Olur mu olmaz mı? Arkadaşlar gel anneciğim. Arkadaşlar şu küçük e, yerlere, bu fırçanın incesi olsaydı, yani onu alabilseydim onu oralara e, gönderecektim buradan ama onu bulamadım. Şimdi ben bunu buradan gönderiyorum aslında. Gidiyor ama şey biraz zorlanıyorum. Onu gönderirken geri çekerken hoppa. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor bunu yapması ama tek tek bütün küçük küçük o ızgaralar var ya, artık onun adı ne bilmiyorum. Ee, onların da içine bunu gönderebilirsiniz. Çok işe yarıyor arkadaşlar, inanın. Ben çok sevdim bunu. Bununla temizliyorum.
Şimdi arkadaşlar onu oraya sokarken kolum çok ağrıdı. Şimdi şöyle ben şu anten kablosunu şu kurdeleyi bağladım. Ee, çünkü onu çekerken falan kolum çok ağrıyor. O yüzden şu anten kablosuna şu sağlı solu şu kurdeleyi bağladım arkadaşlar. Bu küçük yerlere de onu gönderdim. Bakın buradan gönderiyorum. Alttan çıkıyor arkadaşlar. Böyle aşağı yukarı arkadaşlar temizledim. Arkadaşlar küçük bir sopa bile olur. Sopanın ucuna böyle bez bağlayın. Aşağı yukarı çekin. Onların içinde de çünkü çok pamukçuklar var. Bakar mısınız? Var yani evin içinde sonuçta hareket ediyoruz. Halıların, yastıkların, koltukların tüyü üstümüzden bile gelebilir o pamukçuklar. Nereye gidecek? Gidiyor işte bir yerlere. Bu şekilde arkadaşlar temizliyoruz. Evet arkadaşlar ben bu şekilde peteğin komple diğer tarafını da temizleyeceğim. Ondan sonra video devam edeceğim. Çünkü çok oyalıyor, uzun sürdüğü için o kadar beklemeyelim. Arkadaşlar peteğin sonuna denk geldik. Bakın hepsini bu şekilde arkadaşlar gönderdim yukarıdan. Bakın arkadaşlar alttaki tozları görüyor musunuz? Bir sürü çıktı. Şimdi onları bir elektrik süpürgesiyle çekeceğim. Çünkü uçup dağılmasınlar bir yere. Arkadaşlar şu uzun bezle de peteklerin arası şu şekilde ya. Şu aralara e, bezi denk getirip aşağı yukarı oynatıyorum. Ay, gözlüğüm çok dağıttı beni. Bu şekilde de baştan sona gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu uzun bezle aşağı yukarı eh, yaparken çok yoruldum. Bir de e, sürekli bezi aşağı yukarı çektiğim için şuralarım hep peteğe denk geldi. Bakın şöyle çok acıdı şu an ellerim. Ah, artık yeter. Bitirdim. Arkadaşlar peteğin içini temizlemesi bu kadar. Şimdi şu kenarındaki yerleri ve dışını, şu üst kısımlarını silmeye başlayacağım ama şu bezimi bir yıkayayım. Başka bir bez alıp geleyim. Az müsaade edin siz bana.
Arkadaşlar şimdi diğer bezimi aldım geldim. Şu bezimi de yıkadım. Biz peteğin içini birkaç kez yaptık arkadaşlar sabunlu bezle. Onu yapması, yani peteğin asıl içini temizlemesi çok uzun sürüyor. O yüzden videoyu kesip kesip yaptık çünkü. Arkadaşlar şimdi cifle peteğin şu beyaz yerlerini cifleyeceğim. Bu iç kısımlarını falan. Arkadaşlar peteğimin dışında cifliyorum. Ondan sonra diğer köşe aparatları var ya, kenarları, onları da yıkayıp takacağız. Arkadaşlar ben şimdi şu köşelerini cifleyeyim lavaboda. Bir de şu üst peteğin şurası var arkadaşlar. O da ciflenecek lavaboda. Onları da cifleyeyim, sonra da takalım. Evet arkadaşlar, bunları da banyoda cifledim lavaboda. Bunları da ciflemesi bir yarım saat kadar sürdü arkadaşlar. Gerçekten çok oyalıyor. Şu ızgaralar arkadaşlar çok küçük ve ince olduğu için e, parmaklarım girmedi. Oraları hep diş fırçasıyla cifledim. E, çok uğraştırdı beni. E, parmaklarımın uçları bile acıdı. Şimdi bunları da monte edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bu tarafı. Bakın önce bunu şu araya koyuyoruz. Üstten de zaten sabit duruyor. Şimdi ise arkadaşlar şunu koyuyoruz. Arkadaşlar her peteğin, yani herkesin radyatörünün şu kısmı farklıymış. Ee, benimki biraz daha eski model olduğu için biraz zor. Şimdikiler daha kolaymış, yenileri. Şimdi önce aşağıya oturtuyoruz. Sonra bu üstten şöyle.
Bakın şurada tutamadım. Evet. Bakın şu aralara getiriyoruz arkadaşlar. Bu üstten bastıracak, bunu tutacak. Şöyle. Oldu. Evet arkadaşlar, evde bilen varsa onlara bir danışın sökmeden önce, yanlış bir şey yapmayın şimdi. Ee, dediğim gibi herkesin peteğinin e, şu kısmı farklı. Ee, mesela benim bir taraf sökülüyor, bir taraf sökülmüyor. Ee, yeni, yenilerininki iki tarafta sökülüyor. Temizlemesi daha kolaymış. Ee, ben biraz evde uğraştım bunu sökerken. Önce bir, bir baktım nereden çıkıyor, nasıl bir şey. Sonra öğrendim iyice, ondan sonra çıkarttım, temizledim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda petek temizliği, evde e, radyatör temizliği nasıl olur onun videosunu çektik. Ben elimden geldiğince e, rahat rahat anlatmaya çalıştım. Ama siz bunu daha çok geliştirebilirsiniz nasıl e, temizlenir diye başka aparatlarla falan, ama hani ben evimdeki olan malzemelerle bu şekilde temizledim. Tabii ki akıl akıldan üstündür. E, ev hanımlarının bunları daha çok geliştireceğine inanıyorum, güveniyorum ben. Evet arkadaşlar, tertemiz oldu vallahi, çok hoşuma gitti. Şimdi diğer e, odalarımın bütün peteklerini de bu şekilde temizleyeceğim. E, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, kanalıma bana destek için abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Başka kanalımda neler paylaşmışım diğer videolarıma da bir göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.